Hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Sayın Valim.
Aleykümselam. Vallahi ben aşağıda karşılamaya daha çok arzuluyorum.
Allah hayırlı mübarek eylesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Başkanım Allah razı olsun. Kardeşim. Mehmet Başkanım. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Saygıdeğer İl Genel Meclis Başkanımız, İl Genel Meclis Üyelerimiz, Belediye Meclis Üyelerimiz, biz belediye meclis üyelerimizle beraber bugün İl Genel Meclis Başkanımızın seçilmiş olması ve yine İl Genel Meclis Üyesi olarak sizlerin seçilmiş olması münasebetiyle bir hayırlı olsun ziyaretinde ve temennisinde bulunmak üzere İl Genel Meclisi toplantı salonunda sizleri ziyaret ediyoruz. İnşallah Allah utandırmasın, Allah mahcup etmesin. Herkesin hayır işini Cenab-ı Hak rast getirsin. Tabii hem belediye meclisinin hem il genel meclisinin aynı şekilde. Yine başkanların aynı şekilde temennisinde bulunuyorum. Mahmut Bey bizim kardeşimiz, o da bu göreve yeni seçildi meclisimizin teveccühüyle. Kendisini tebrik ediyorum. Ona da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah İl Genel Meclisimiz, İl Özel İdaremiz sizin döneminizde irtifa kaybetmeden, irtifa kazanarak, gelişerek, güzelleşerek şöyle örnek bir çalışma örneği göstereceğinden bizim şüphemiz ve kuşkumuz yok.
Allah razı olsun.
İnşallah hep beraber Niğde olarak İl Özel İdaresi olsun, belediye olsun, diğer kamu ve kurumlarımız olsun, bir ekip çalışmasıyla Niğde'mize faydalı, hayırlı, güzel hizmetler yapmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin diyorum. Buralar önemli yerler sonuç itibariyle. Her ne kadar bazı insanlar küçümsese de ben öyle düşünmüyorum. Hem belediye meclis üyeliği, hem il genel meclis üyeliği, meclis başkanlığı, belediye başkanlığı, bunlar son derece önemli görevler. İl Genel Meclis üyeliği 91, 90, pardon, 94, 99, 99, 2004 yılları arasında iki dönem İl Genel Meclis üyeliği bu salonda yaptık.
Bu sıralarda bulunduk iki dönem, 10 yıl İl Genel Meclisi yaptık. Daha sonra Cenab-ı Hak nasip etti, belediye başkanı olduk. İnşallah başkanım yeniden tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Arkadaşlarımız adına, belediyemiz adına, belediye meclis üyelerimiz adına sizleri tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Başarılar diliyoruz, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Belediye meclis üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimiz insanımızın mutluluğunu odak hizmetlerinde odak noktası yapan iki tane yerel yönetimin icracı ilimizin iki yerel yönetiminin meclisinin bir arada olması, Sayın Başkanımızın meclis üyeleriyle bizi ziyarete gelmesi ziyadesiyle mutlu etti bizleri. Başkanımın 10 yıllık il genel meclisi tecrübesi artı ikinci yıl ustalık döneminde olan belediye tecrübesiyle inşallah bizlere de bu tecrübelerinden bilgilerini aktararak biz de ilimize hep beraber birlikte hizmetler edeceğimize, milletin iradesiyle seçilen biz seçilmişler bu milletin hakkını iade edeceğimize, onlara hizmet edeceğimize Allah nasip etsin diyorum. Ziyaretiniz bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Benim de o şundan ya, o şeyde kekikte
Ben aşağı iniyorum başkanım.
Şöyle
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Cem abi sen de hayırlı olsun.